Herkese merhaba, Nefis Maceralarım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere tam da mevsimindeyken melki mantarını nasıl hazırladığımı göstereceğim. Yanına bu şekilde sarımsaklarla birlikte çok hoş, çok lezzetli bir öğün hazırlayabilirsiniz. Kalori oranı düşük ve bağışıklık sistemini güçlendiriyor. O yüzden mevsimindeyken muhakkak yapmanızı öneriyorum. Hemen tarifine geçeceğim. Yapımı gerçekten çok kolay. Fazla da bulaşık çıkarmadan hemen kolay bir şekilde hazırlayabiliyoruz. Öncelikle uygun bir fırın kabının içerisine yıkayıp temizlediğimiz melki mantarlarımızı ekleyelim. Bu arada videomu izlerken bana destek olmak için de tarifime beğeni yapmayı ve kanalıma abone değilseniz eğer abone olmayı unutmayın. Melki mantarı daha önceden yediniz mi? Yorumlara muhakkak bırakın. Merak ediyorum, daha önceden yediniz mi? Gerçekten çok lezzetli. Eğer bulabiliyorsanız kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle de fırında bu vereceğim tarifle birlikte çok seveceğinizi düşünüyorum. Böyle et lezzetinde diyebilirim. Üzerine eklediğimiz baharatlarla birlikte kaşar peyniriyle çok lezzetli bir öğün ortaya çıkarıyoruz. Melki mantarlarımı fırın kabımın içerisine ekledikten sonra üzerlerine böyle hafif hafif un serpiyorum. Fazla miktarda un eklemenize gerek yok. Bu şekilde hafif hafif serperek ekliyoruz unumuzu. Devamında birkaç diş sarımsağı üzerine ekleyelim. Sarımsağı eğer çok seviyorsanız bir baş bütün olarak da ekleyebilirsiniz. Fırın kabının bir köşesine yerleştirebilirsiniz. Ardından üzerine tuzu ekliyoruz. Böyle az malzemeli yapabileceğiniz oldukça da doyurucu bir tarif. Kış döneminde muhakkak yenmesi gereken yemeklerden bir tanesi. Ben bu sefer fırında yapmayı tercih ettim. Tabii ki yemek olarak da yapabiliyoruz. O şekilde de tarifini paylaşacağım kısa süre içerisinde. Devamında üzerine kekik ekliyorum. Kekik bu tarife çok yakışıyor. Sizler tabii ki sevdiğiniz baharatlarla çeşitlendirebilirsiniz. Ben en çok kekik sevdiğim için kekik ekledim. Yanına ekstra pul biber de katabilirsiniz. Evde küçük çocuklar olduğu için ben pul biber katmadım. Ve üzerine zeytinyağını sıkıyorum. Eğer böyle bir sıkacağınız yoksa, sprey şişesi yoksa mutfakta kullandığınız yumurta fırçasıyla da sürebilirsiniz üzerine. Ve fırınımı 220 dereceye ayarlayıp alt üst ısıtma ayarıyla 220 dereceye ısıtıp mantarlarımı 25 dakika kadar pişmeye bırakıyorum.
Bu şekilde fırına gönderiyoruz mantarlarımızı. Bu arada beni hangi illerden, ülkelerden izliyorsanız yorumlara da bir selamınızı bekliyorum. Evet, 20-25 dakika kadar piştikten sonra mantarlarımız bu şekilde oluyor. Üzerlerine böyle ekstradan lezzet katması için tereyağı ekliyorum. Böyle minik minik parçalar halinde mantarların üzerine yerleştirebilirsiniz tereyağını. Sevmeyenler tabii ki katmayabilir ama ben tereyağının o lezzetini, kokusunu seviyorum yemeklerin içerisine. O yüzden katmayı tercih ettim. Damak tadınıza göre sizler ayarlayabilirsiniz tabii ki. Sizler mantarı en çok nasıl seversiniz? Onu da yorumlara bırakabilirsiniz. Hani sote olarak mı seversiniz? Bu şekilde fırında mı seversiniz? Kaşarlı ya da farklı bir tarifle mi seversiniz? Onu da yorumlara yazabilirsiniz. Tereyağını da böyle ekledikten sonra zaten görüyorsunuz fırının o sıcağıyla birlikte yağlar direkt eriyor. Bir yumurta fırçasıyla daha çok erimesini sağlayabilirsiniz. Bu şekilde ben fırçamla sürüyorum. Hem her yerine dağılmış oluyor tereyağı hem de çok daha kolay bir şekilde eriyor. Tereyağını da ekledikten sonra artık geriye kalan son bir malzememiz. Böyle kısa sürede hazırlanacak. Akşam işten geldiniz mesela evinize. Kısa sürede ne yapsam ne yapsam diye düşünürken melki mantarından yapabilirsiniz. Üzerlerine de kaşar peyniri rendesi ekliyorum. Ve bu aşamadan sonra da tekrar fırınlayıp kaşar peynirlerinin erimesini sağlayacağım. Dilerseniz peynirlerin sadece erimesini bekleyebilirsiniz ya da bir tık daha hani fazla tutup fırında böyle o kaşar peynirlerinin kızarmasını sağlayabilirsiniz. Yani nasıl seviyorsanız yemeklerin üzerinde o şekilde yapabilirsiniz. Ben böyle biraz hani erittim, erimesi yeterli oldu. Çok kızarmasını beklemedim. Yanındaki sarımsaklar da, yani fırın yemeği yaparken yanına bu şekilde sarımsaklar eklerseniz direkt kabuklu şekliyle çok güzel sarımsaklar oluyor gerçekten böyle piştikten sonra. Denemenizi tavsiye ederim. Evet, fırına girmeden önce bu şekilde ve fırına girip çıktıktan sonra da böyle söylediğim gibi ben sadece kaşar peynirlerinin erimesini sağladım. Sizler dilerseniz biraz daha kızarmasını bekleyebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Tarifi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Deneyenler yorumlara da muhakkak görüşlerinizi belirtin, merak ediyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.